Bu kaydı aldığım bilgisayar çalışma masamın üstünde duruyor. Çalışma masamın üstünde çalışmayla alakalı alakasız birçok şey duruyor şu an. Dolu bir su bardağı, iki tane boş ayran şişesi, kolonya şişesi, kağıt havlu, kulaklık, pasaportum. Niye burada bilmiyorum. Monitör var, PlayStation var, onun kolları var. Cüzdanım var, telefonum var, biraz bozuk para var. Tamamına yakını içilmiş bir kahve fincanı kupası var. Onun yanında çamaşırlarımı astığım ve eğer kurumadılarsa kurutma makinesinde kuruttuğum çamaşır askı, askılığı var, çamaşırlık var. Odamı ışıklandırmasını çok seviyorum. Çünkü odanın iki köşesinde iki masa lambası çalışıyor her zaman. Büyük ışık sevmiyorum. Her aklı başında insan gibi. Gerektiğinde masamın üstündeki e, çalışma lambasını da açıyorum. Üç ışık olmuş oluyor. Gayet yetiyor bana. E, babam tarafından çok kör bir nok kör bir ortamda oturduğum söylense de ben seviyorum. Onun dışında birkaç tane boş içinde e, bir takım içkiler bulunan şişeler var. Boş Pringles kutuları var. Toz bezi var önümde şu an gördüğüm. Odanın diğer duvarlarına baktığımızda büyük bir giysi dolabı ve diğer e, diğer duvarındaysa yatak var. Bunlar evin içinde kendiliğinden olan şeyler. Masa da öyleydi zaten. Hepsi Ikea'dan en ucuza alınmış şeyler. Ev sahibim sağ olsun. Ve hepsi beyaz aşağı yukarı. İçinde kıyafetlerim var. Yatağımın üstünde çok sevdiğim ve zamanla biriktirmeye özendiğim bir takım posterler ve sanırım bunu kaydederken arkamı dönmemeliyim çünkü sesi azalır. Şu an fark ettim onu. Posterlere baktığım için arkamı döndüm. Neyse. Onlar var. Onları biriktirmeye özeniyorum. Solumda da e, neredeyse hiç kullanmadığım bir şişme yatak var. Birileri bazen geliyor ve kalıyor bende. O yüzden bunu almıştım zamanında ama şu an sadece üstüne çıkardığım kıyafetleri ve kaybetmek istediğim diğer şeyleri atıyorum ve kaybediyorum bir süre.
Çok düzenli bir insan olduğum söylenemez o yüzden. Neden bu kadar eşyalarımı anlattım? Bu bir influencer YouTube videosu değil. Çünkü bugün biraz eşyalar üzerine konuşmak istiyorum. Geçen gün şöyle bir şey fark ettim. Yani şöyle bir şey deneyimledim daha doğrusu. Arkadaşlarımla birlikte bir arkadaşımın halasının evinde geçirdik Christmas'ı. Yaklaşık iki hafta önce sanırım. E, halası yoktu evde ve işte bize bırakmış evini. Ülkenin öteki ucuna gittik. Almanya'da yaşıyorum ben. E, ülkenin öteki ucuna gittik. Son iki, iki buçuk, yani iki yıldır Almanya'da yaşıyorum. Doğ-, doğma büyüme Almanyalı değilim. O önemli bir ayrım çünkü bu. E, neyse o eve gittik ve sekiz kişi gittik birlikte. yedi mi sekiz mi? İkisinden biri. Ve o evde şunu fark ettim. O ev yaşanan bir ev içinde. Yani işte sanırım halasının bir kızı var, bir de biri daha yaşıyor. Kardeşi falan yaşıyor sanırım. Yani üç kişi yaşıyorlar ya-, yanlış anlamadıysam. Üç tane odası var, bir salonu var. Ee, bir mutfağı var, koridoru var. Ama banyoda, çocuğun odasında, salonda, her yerde o kadar çok, o kadar çok minik minik eşyalar var ki mutfakta özellikle. Her yerde çok fazla eşya vardı ve o an şeyi fark ettim. İlk girdiğimiz anda daha direkt, bunu arkadaşlarıma da söyledim zaten sonra. Aa dedim, burası ev gibi hissettiriyor şu an. Çünkü çok dolu ve belli ki yaşanıyor burada. Burası bir yaşam alanı gibi hissettiriyor yani. Ve o an fark ettim. Biz neden aslında üniversite öğrencileri olarak kendimizi tam olarak bir yere ait hissedemiyoruz, hissettirilmiyoruz. O an fark ettim. Yani nasıl Allah'ın random Ukraynalı on üç yaşındaki kızının odası bana daha çok ev gibi hissettiriyor benim kendi oturduğum odadan, değil mi? Çok saçma düşününce. Ama öyle çünkü zaten bir de çok belli ki eşya biriktirmeyi seven insanlar, her yerde bir şey var evde. Ve bu bir şekilde tanımlayamadığım bir hoşluk, rahatlık dolduruyor içime.
O yüzden yani şeyi düşünmeye başladım. Acaba bizi bir yere ait hissettiren şeyler eşya biriktirmek mi? Yani çok basit düşününce öyle, çünkü benim bu hikayeden çıkarttığım bu. Ama sonra şunu fark ettim. Tekrar bunun üstüne biraz daha düşününce. Ben neredeyse her dönem sonunda, yanlış saymıyorsam dört kere olmuş olması lazım şu ana kadar, İstanbul'a geri dönüyorum. Ailemin evine. Bir aylığına genelde ya da üç haftalığına değişiyor. Ve ilk geri dönüşümden itibaren hiçbir zaman eskisi gibi ev hissettirmedi bana evim ve odam. Tabii ki bir şeyler değişiyor. Ee, annem odayı başka amaçlarla kullanıyor. Bazı eşyaların yerleri değişiyor. Benim odama rastgele bir şeyler atılıyor zaten boş diye. Ama her gittiğimde biraz daha uzak hissettim oradan. Ve hatta daha da ilginci, daha henüz e, burada iki ay, üç ay geçirdikten sonra ilk dönem İstanbul'a döndüm. İstanbul'da bir ay geçirdim ve sonra tekrar buraya geri döndüğümde burası bana İstanbul kadar benim hissettirdi kendini. Ve bu da çok garip geldi. Çünkü ben yirmi senedir İstanbul'da yaşıyordum ama burada sadece iki üç ay geçirmiştim. Ve bunlar kafamı çok karıştırdı. Yani o zaman ben kendimi bir yere ait hissetmek için ne yapmam gerekiyor ve ne yapmamam gerekiyor? Ne biriktirmem gerekiyor o zaman? yirmi yılda olan şey hemen iki ay bir yere gitmekle bozuluyorsa ve o iki ay gittiğim yerde aynı seviyeye gelebiliyorsa bu nasıl mümkün olabiliyor, onu düşünmeye başladım. Ve sonra aslında şey de aklıma geldi. Ee, bilmiyorum siz katılır mısınız ama şehirlerle, şimdi şeyden biraz genele alacağım olayı. Ee, yaşam alanından çok şehirlere alacağım. Sonra oraya geri dön, dön çevirmeye çalışacağım. Şehirlerle kurduğumuz bağlar çok ilginç. Çünkü hep şeyi duyarsınız işte, Ankara'da hiçbir şey yok ya, Ankara sıkıcı bir yer falan. Ankara'yı gezen insanlardan. Ama Ankara'da okuyan insanlar, üniversite hayatını geçirenler özellikle, O kadar seviyorlar ki Ankara'yı. Yani şey yapamıyorsun. Aklın hayalin almıyor. Hani abi sadece beton değil mi? Hani aşağı yukarı öyle yani, hani neden bu kadar övüyorsunuz? Neyini seviyorsunuz bu kadar? Ve herkesin bir sürü anıları var. Bir sürü arkadaşlıkları başlamış, bitmiş, ilişkileri başlamış, bitmiş. Kampüste şurada şu olmuş, yok işte Kennedy yokuşundan bilmem ne kaçmış falan filan. Anlatırlar da anlatırlar. O yüzden demek ki aslında şehrin kendisi değil bize onu şehir kılan ve bizim orada geçirdiğimiz, yaşadığımız şeyler. Peki ben burada benim yaşadığım şehirde çok öyle ekstrem anılar yaşamış mıydım iki üç ay geçirdiğim zaman? Yok. Ama en azından ilk bir ay zorlandığım anlar olmuştu. Böyle kendimi sürekli bir şeylere zorlamam gereken, bir challenge etmem gereken anlar olmuştu ve buradaydım. İlk geldiğim anlarda özellikle ve sürekli bir şeyler öğrendim. Beni geliştirdi, beni büyüttü aslında. Demek ki bu bile biraz yeterli oluyor diye düşünmeye başladım sonra. Ve ben bu eve ne zaman taşındım? İlk geldiğim iki, ilk iki dönem yurttaydım. Buraya da işte ilk yazımda taşındım. Onun üstünden de bir buçuk yıl geçmiş oldu şu an dolayısıyla. Ve bir buçuk yılda ben aslında burayı biraz kendimin yapmaya çalıştım. Yani ne kadar kötü bir e, lokasyonda olsa da evim, yarı bodrum katında yaşıyorum. E, odamı en azından kendime ev gibi hissettirecek hale getirmeye çalışıyorum. Tabii ki böyle kiracı olduğun ve geçici kaldığını bildiğin bir yer olduğu için işte başta bahsettiğim olay, çok büyük yatırımlar yapamıyorsun. Yani mesela duvarları boyayamam. Büyük bir eşya satın alamam. Ya da ne bileyim şeyi fark ettim mesela, ben hala çamaşır sepeti olarak bu Ikea'nın büyük mavi poşetlerini kullanıyorum. Çünkü çamaşır sepeti satın alsam onu bir daha taşınırken onu kocaman çamaşır sepeti taşımaya mı uğraşacağım yani, ya da bırakır mıyım, satar mıyım? Hani gereksiz geliyor. Yani zaten ben burada geçiciyim diye düşünüyorum. O yüzden almadığım çok fazla şey var böyle düşünerek. Bir süre tencere falan bile almamıştım yurttayken. Nasıl olsa bir yere gideceğim falan diye. Hani yani o yüzden bu çok oluyor. Özellikle yani K Y K'da kalan arkadaşlarım var mesela. Yani ben en azından burada bir kendi odam var. Mutfağı ve banyoyu ne kadar ortak kullanıyor olsak da başka birisiyle.
K Y K'da kalan insanların mesela o sadece kendi köşelerine, kendi köşelerinin duvarına poster ya da böyle kart postallar yapıştırarak kendilerine öyle bir alan yaratmaya çalışma çabaları o kadar üzücü ve tatlı geliyor ki bana, ikisi de aynı anda öyle düşünüyorum. Çünkü başka bir şeyin yok. Yani sadece o alan senin yatak ve masa ve işte masanın üstündeki bir iki dolap. Bu kadar senin alanın. Türkiye devletinin sana biçtiği alan bu yani. Hani haydi kardeşim dört yıl üniversite hayatını, hayatının belki de en güzel anları olması gereken bu yıllarını burada yaşayacaksın. Tanımadığın dört kişiyle birlikte, beş kişiyle, altı kişiyle birlikte aynı odada kalarak. Ve bizim bu kişisel alana çok ihtiyacımız var. Yani Türk aile yapısında da benim genel olarak hiç anlamadığım ve çok garip gelen bir şeydir. Mesela bizim evde de böyledir. Birisi gidip odasında oturuyorsa bu gariptir. Ya neden birlikte oturmuyoruz? Ha, bu çünkü şeyden geliyor, biliyorum sebebini. Bizim iki üst neslimiz, yani anne baba neslimiz sobalı evde falan oldukları için, bu arada fiziksel bir sebebi var yani. Herkes aynı odada, aynı salonda oturuyor ve bu, bu bir gelenek yani. Yemek de birlikte yeniyor. Televizyon da birlikte izleniyor. İşte ne bileyim başka bir şey de birlikte yapılıyor. Yani kendi başına bir şey yapacaksan bile aynı ortamda yapıyorsun. Ve buna çok alıştıkları için bizim kendi alanlarımız olması evimizde çok garip geliyor. Mesela odanda kapını kapatman çok garip geliyor bazı ebeveynlere. Yani bu konuda daha böyle açık fikirli olan ebeveynler vardır eminim. Ya benimkiler de öyle aşırı sıkılardı diyemem ama anlıyorsun yani. Yani iç, içlerinden öyle bir şey gelmediğini çözebiliyorsun yani ki anlıyorum. Öyle büyümemişler çünkü onlara garip geliyor. Ve ee, yani biz bu alanlara sahip olan olmadıkça aslında kendimizi de o alanlara ait hissedemiyoruz. Çünkü özünde bizim bir yere ait hissetmek için şu ana kadar saydığım şeylerden bir zaman geçirmemiz gerekiyor o yerde. Bu şey değil tabii, benim e, arkadaşımın halasının evinde hissettiğim şey bu değil. Benim orada hissettiğim şey aslında bir takım izler bırakılmış olması. Bu da ikinci bir şeydi aklıma gelen, iz bırakmak olduğun yerde. Zaman geçirmek, iz bırakmak ve anıların olması orada aslında. Üçüncü olarak bunu ayrıca da sayabiliriz.
Çünkü benim şu an bu şehirle ilgili hissettiğim şey tamamen şey de değil, rutinle alakalı da değil ama bıraktığım anılar, yaşadığım şeyler, Ankara örneğinde de bu vardı aynı şekilde, çok etki ediyor. Yani ben bu şehri şu an çok seviyorum ve herkese de överim yani hani zaten güzel bir şehir ama ben kendimi çok iç içe hissediyorum artık. Çünkü gerçekten bir sürü anım oldu. Farklı köşelerinde saçma sapan anılar da oldu, kötü anlar da oldu, saçma sapan yerlere kustuğum da oldu. Güzel anılar yaşadığım insanlarla güzel noktalarda bulunduğum da oldu. Saçma sapan bir çayırlıkta, çamurda yürüdüğüm de oldu. Ya da ne bileyim nehir kenarında güzel bir arkadaşlarla güzel bir akşam yemeği yediğim de oldu. O yüzden bunları biriktirdikçe aslında hepsini böyle çiviliyorsun kafanda şehri ve o tablo günün sonunda senin için çok anlamlı bir şey haline gelmiş oluyor. <clears throat> Ve şehirlerle olan bu bağımız aslında bence bizim odalarımızla, evlerimizle olan bağıyla da aynı. Bu yüzden de ben hep şeyi düşünüyorum. Ya herhalde herkes aynı şeyi düşünüyor. Cümleye şöyle başlıyoruz. İleride kendi evime çıkınca, ileride kendi evim olunca şunu yapacağım, şunu alacağım. Şöyle yapacağım, şöyle dekore edeceğim. Çünkü çok çok güzel bir his bunu düşünmek. Tamamen kendine ait bir ortam ve hiç terk etmeyeceksin. Yani kötü bir şey olmadığı sürece veya bütün hayat planların değişmediği sürece hep o şehirde kalmayı düşünüyorsan mesela en azından uzun vadede orada kalmayı düşünüyorsan işte duvarları şöyle yaparım, salonu böyle yaparım, şöyle eşyalar alırım, şöyle e, duvarlara şöyle tablolar asarım falan gibi kafanda bunu dekore etmek bile ne kadar senin hissettiriyor, değil mi o mekanı? Halbuki hiç e, içinde yaşamadığın bir ortam. Ama işte onun hayali sana gelecekteki olası anıları, orada geçireceğin olası zamanı ve orada bırakacağın izleri hatırlatıyor, düşündürüyor, hayal kurduruyor. Ve bu seni mutlu ediyor. Çünkü hepsi senin olacak. Ve bir yer senin olduğunda orada istediğin kadar iz bırakabiliyorsun. Aynı e, Ukraynalı arkadaşımın halasının evinde benim başkasının da olsa parçacıklarını gördüğüm izler gibi aslında.
Bu yüzden ben kendi odamı kendim gibi yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince çok az eşyayla. Sadece bir poster duvarım var ve oraya bakmak zaman zaman beni iyi hissettiriyor. Çünkü böyle hani bazıları internette gördüğüm şeyler, bazıları bir yerlerden topladığım şeyler. Tam ortada Ali İsmail'in Facebook postu duruyor. Ve buna bakmak beni iyi hissettiriyor. Benim yerimmiş gibi hissettiriyor. Köyüm benim gibi hissettiriyor artık. Çok saçma sapan anılarım ve zamanım geçtiği için burada. Şehrim benim gibi hissettiriyor. Ve bu yer, yani bir yere de çok bağlayamayacağım ama genel olarak bu bağlantıların böyle e, paternlerini keşfetmek çok hoş geliyor. Çünkü bir sürü şehir gördüm şu ana kadar. <clears throat> Ve özellikle de şuna dikkat ediyorum. Bence siz de dikkat edin. Eğer bir yerleri geziyorsanız orada ne kadar boş, ne kadar sıkıcı bir şehir bile olsa alternatif şeyler yapmaya çalışın. İlginç zaman geçirmeye çalışın ve anı biriktirmeye çalışın o şehirde. Çünkü o zaman anlıyorsunuz. Yani o zaman beğeniyorsunuz ya da beğenmiyorsunuz. Eğer bir yere gidip işte ha tamam bu şehir iki günlükmüş. İşte iki günde de şu müzeyi şu müzeyi gezeceğim. İşte şu dağa çıkacağım, şu şatoyu göreceğim, şu kaleyi göreceğim. İşte ünlü şu tatlıları varmış, onu yiyeceğim ve tamam budur. Böyle düşündüğünde tamamen her şeyi herkes gibi yaşamış olacaksın. O yüzden saçma sapan bir caz bar bul, ona git. Ve orada hayatında dinlediğin en kötü müzik performansını dinle. Çok lokal insanların gittiği bir yemekçiyi bul ve oraya git. Ne bileyim başka yani çok kalabalık ve işte herkesin önünde sıra olduğu çok meşhur tablonun olduğu müzeye girmek zorunda değilsin. Çünkü bunu herkes yapacak ve o sana ekstra bir bağ kurdurtmayacak şehirle. O yüzden ben hep bunu yapmaya çalışıyorum. Gezdiğim yerlerde ne kadar çoğunda kısıtlı zamanım oluyor tabii ki doğal olarak. Kalmaya para vermek <laughs> istemediğim için genelde. <clears throat> Ama bence bu şekilde yaşamak, bu şekilde gezmek ve bu şekilde yaşadığın alanı buna göre dekore etmeye çalışmak, buna göre düşünmek insanı daha çok evinde hissettiriyor. Her ne kadar evimden, gerçek evimden çok uzak olsam da bu şekilde kendimi içinde bulunduğum ortamlara yakıştırmaya çalışıyorum.
Belki de aslında şeyi de düşünüyorum son olarak, şuraya bağlayayım. yirmi sene, otuz sene hapiste kalan bir insan düşünün. O yirmi sene, otuz sene bittiğinde o adam, o kişi orayı evi gibi hisseder bir şekilde yani. Her ne kadar asla onun olmasa da orası, yani asla o hayalini kurduğu işte böyle dekore ederim, şöyle dekore edeyim ederim dediği bir şey olmasa bile duvara sadece bir işte sevdiği birinin mektubunu bulduğu rastgele bir yapıştırıcı bantla duvara yapıştırmak o ortamı onun için ev yapabilir. O yüzden çok da uçmadan yine aynı işte K Y K'da kalan birinin sevdiği iki üç filmin görselini printer'dan çıktı alıp duvarına yapıştırmasındaki motivasyonla yaşama tutunmaya çalışmak gerekiyor sanırım. Kendini evde hissetmek için. Yoksa her yerde yabancı gibi hissedeceğiz. Yoksa her yerde arada hissedeceğiz. Ben çoğu zaman arada hisseden biri olarak iki şehir, iki ülke, iki ve bir sürü kültür arasında arada hisseden biri olarak bunlara tutunmaya çalışıyorum. Bilmiyorum sizde ne canlandırır bu temalar, bu konular ama bunlar hakkında konuşmak istedim bugün. Başka da bir şey yok galiba aklımda. O zaman görüşmek üzere diyelim tekrar.